Hepinize merhaba arkadaşlar. Diecast Diorama Türkiye kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Hot Wheels markasının 72 araçlık kutu açılışını yapacağız arkadaşlar. Bu kutumuz yeni geldi bulunduğum yere. M kutusu, M Case diye geçiyor. Bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. 5785 tekli kutunun kodu 72 parça. Buradaki dördüncü harfte serisini gösteriyor. Hangi seri olduğunu gösteriyor. Sağ olsun Alican arkadaşımız da güzel kutu açılışları yapıyor. O da bu bilgileri veriyor. Bence faydalı olduğunu düşünüyorum. İşte bilmeyen olabilir, hangi kutudan ne çıkacağını merak edenler olabilir. O şekilde takip edebilirsiniz. Şimdi isterseniz hep beraber kutu açılışına geçelim. Sizden ricam bu alttan çıkan kanala abone ol, videoları beğen ve bildirimleri aç tuşuna basarsanız çok mutlu olursunuz, edersiniz. Bizi Instagram sayfamızdan yukarıdan gelen takip edin. Güzel güzel bazen hediyeleşmelerimiz oluyor. Şu yandan çıkan, şuradan çıkacak Facebook sayfasından takip ederseniz seviniriz. Bizi her yerden takip edin, abone olun. Destekleriniz en güzel şekilde böyle olur. Evet, sözü daha fazla uzatmayayım. Hemen ben kutu açılışına geçelim arkadaşlar. Şöyle kutumuzu şöyle yapayım ben. Açısını ayarlayalım. Evet. Şuradan. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş sırasıyla modellerimizi çıkartalım. İlk aldığımız araç bir tanesi kostüm 18 Ford Mustang GT modeli. Formula Drift serisinin modeli. Lisanslı bir araç. Daha önceki case'te de siyahı vardı yanılmıyorsam ya da lacivert, tam hatırlamıyorum. Güzel bir model, fena değil. Şöyle ayırabiliriz. Evet, bu kutudan L case'ten ve bu kutudan çıkan Porsche Taycan Turbo S modeli. Bunun ID'si L case'ten çıkıyordu. Bunu da çıkmıyor herhalde. Tam emin değilim. Elektrikli model. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da güzel. Bunu şöyle ayıralım. Şurada biz de turntable'ımızda model gösterelim. 2ZZ modeli fantastik bir model. Evet. Şöyle alayım. Üçlü üçlü yapalım.
Evet. Yine bu kutuya hastı sanırım. Liberty Works Lamborghini Huracan Coupe modeli. Güzel bir model arkadaşlar. Onu da şöyle koyayım. Fantastik bir model. Areo Pro. 71 Plymouth Road Runner Muscle Mania lisanslı. Evet, Chrysler lisanslı arkadaşlar. Bu da güzel. Bunu da böyle koyduk. Taycan'ı alayım ben. Taycan şöyle dursun. Burada Lamborghini dönsün bence. Turntable'ımızda Mini GT turntable'ımız. Devam ettiğimizde Custom Ford Mustang çıkmıştı arkadaşlar. IWC Mercedes-Benz 300 SL normalde L-Case'te başladı bu çıkmaya. Hatta Team Transport serisinde de var bu ve taşıyıcısı. Çok güzel bir model. Bu da şöyle ayıralım arkadaşlar. 20 Jeep Gladiator, üzerinde motosikleti var. Yeşil. Evet, lisanslı model. Güzel arkadaşlar. Fena değil. Speed Driver fantastik model. Porsche Taycan Turbo S elektrik model işte çıkmıştı. Onu da şöyle ayıralım. Evet, yine bir fantastik model sayılır. Var. Diğer bir üçlüyü aldığımızda ve bu kutuya has güzel modeller çıkmaya başladı şimdi. Hot Wheels Rapid Response, bu da lisanslı, lisanssız araç ama bu kurtarma ekibi 10 araçlık bir kurtarma kutu serisi var arkadaşlar. Bazılarını topladık. Bazılarını toplamaya çalışıyoruz. Şurada durabilir. Tesla Cybertruck lisanslı bir model arkadaşlar. Yani pek güzel değil ama bir tane çıkıyor herhalde, tam emin değilim. Bakacağız, ya da iki tane çıkıyor bu kutudan. Nissan Leaf Nismo RC02 çok güzel bir model arkadaşlar. Bence şöyle yaklaştırayım, bakın dekalleri falan harika yani. Evet, şunları da alalım. Şöyle koyalım. Şunu da şöyle koyalım. Diğer bir üçlümüz, şöyle devam edelim. 85 Honda CRX turbo dekalli. Yani farklı varyasyonları vardı.
300 SL'den bir tane daha çıktı arkadaşlar. Onu da ayıralım. 67 Ford GT 40 MK4. Bunun da farklı rengi var. Bu da şurada durabilir. Farklı bir üçlü aldığımızda evet 2017 Camaro ZL1 modeli. Lisanslı bir model. 2 Jet Z fantastik model arkadaşlar. Şöyle ayırdık. Acel Driver bu da fantastik bir model. Yani hiç ilgimi çekmiyor. Diğer bir üçlümüz arkadaşlar, evet. 2019 Audi RS8, pardon 2019 Audi R8 Spider. Bu kutuda STH bu modelde arkadaşlar. Ama çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Bunun farklı renkleri vardı zaten. Kırmızısı vardı yanılmıyorsam. Evet. Pixel Shaker. Normalde bu da Tornado serisinin bir modeli. Bu da fantastik. Standart kart demiş. Mario Kart arkadaşlar. Mario sevenler olabilir ama benim de pek ilgimi çekmiyordu. Screen Time film zamanı serilerinden bu da yine kendine göre lisanslı arkadaşlar. Evet, şimdi güzel modeller gelmeye başladı. 67 Camaro arkadaşlar, güzel renk. Bunun beyazı vardı. Bu da güzel. Toyota Land Cruiser. Evet. Yine L case'ten çıkıyor. Bunda da var. Şöyle göstereyim. Lisanslı sayılır. Tam emin olmuyorum bazılarından. Robocar yine elektrikli aracımız. Fantastik model. Pixel Shaker çıkmıştı. Evet, Praying Menace diye bir yine fantastik model. Onları ayırıyoruz. 98 Subaru Impreza STI versiyon, farklı renk kombinasyonları vardı. Yine güzel bir model. Evet, şimdi bu kutuda çok istenen Forward Force fantastik model. 68 Mercury Jaguar L Case'in STH'ı arkadaşlar. Ondan STH olarak çıkıyordu. Evet. 99 Honda Civic Type R EK9 güzel bir model. Jantları kendisi oldukça hoş. İçinde kırmızı olması gayet güzel arkadaşlar.
Çekmiş gibi geliyor. Standart Mario Kart'tan bir tane daha çıktı. Evet. Rujin Express. Farklı bir rengi vardı. Ben buradaki dekali çok seviyorum. Sanki bir Japon kiraz mı ne diyorlar? Hangi ağaçsa yani sanki Japonya'yı anımsatıyor büyük ihtimal. Zaten oradaki dağ ve çiçek kiraz ağacı olması lazım. Ya bir özelliği olduğunu düşünmüyorum ama bu dekal, bu resim çok hoşuma gidiyor. Fantastik bir model, hatta Hot Wheels Metro serisinin. Evet, bizim Lamborghini'miz döne dursun. Şunu alalım. Jeep Gladiator bir tane daha çıktı arkadaşlar. Onu da şöyle ayıralım. 2019 Kia Stinger GT modelimiz. Lisanslı. Dodge Charger Drift modelimiz. Yine dediğim gibi kurtarma serisinin 5. aracı. Bunu herhalde ben tek bulmuştum. Lisanslı. Dodge Charger Stock Car. Bunun da farklı, hatta aynısı vardı. Michelin dekalli ve Michelin lisanslı. Şurayı alamadık. Evet. 1985 Honda CRX çıkmıştı. Liberty Works Lamborghini Huracan Coupe çıkmıştı. Evet. Evet, Mario Kart bir tane daha atıyoruz. Indy 500 Oval ve Race Team yarış takımının aracı. Aslında güzelmiş. Fantastik model attık. Tesla Cybertruck ikinci kez çıkıyor arkadaşlar. Evet, Disney Steamboat Screen Time serisinden yine Mickey Mouse'ın ufacık gemisi. Disney dekalli, dekalli diyorum, lisanslı. Bu seti, yani bu Screen Time'ı biriktiriyorum. Yani toplamaya başladım arkadaşlar. Bayağı bir eksiğim var. Güzel bir bence set olacak. GT Charger Scooter demiş işte. Race Team serisinden yine lisanssız şöyle bir model ayırdık. Yani 67 Chevy C10 demiş. Vardı yanılmıyorsam. GM lisanslı.
Geoterra diye bir model. Egzotik serisinden lisanssız. Şöyle yaptığımızda yine Hot Wheels Rapid Responder, yine kurtarma aracı. Liberty Works Silhouette Works GTR, yani GT Nissan 35 GTR versiyon 2. Yine L case'ten çıkıyordu. Bundan da bir tane çıktı arkadaşlar şurada. Şimdi şunu koyalım yavaş yavaş. Bunu aldık. Evet, biraz sakatlık oldu. Nissan Leaf Nismo buradaydı. Nissan Silvia S13, farklı renkleri var. Bizde Hot Wheels Japon serisinden Nissan lisanslı. Sıradaki aracımız AMC Rebel Machine arkadaşlar, güzel bir model bence. Goodyear dekalli, Chrysler lisanslı, Goodyear lisansı da var. Bence hoş bir araç. Güzel bir araç. Yine kurtarma serimizden yangın söndürme uçağı Water Bomber. Öyle tahmin ediyorum. Bu da o serimizin devamı, biriktirdiğim için böyle ayırıyorum. Şöyle devam ettiğimizde yine Disney Steamboat Mickey Mouse'un 67 Ford GT MK4 çıkmıştı daha önce. Şöyle ayırdık. 99 Honda Civic Type R EK9 çıkmıştı. Lisanslı modelimiz. Şöyle ayırdık. Evet. See Me Rollin' arkadaşlar çek bırak gibi bir şey herhalde. Fantastik model. Ayırdık. Aston Martin One 77 yine kurtarma araçlarımızdan serisinden güzel oldu. Bu seriyi hemen hemen bitireceğiz arkadaşlar. Onu da böyle ayırdık. Bu ne? Forward Force, fantastik bir modelimiz. Şöyle ayırdık. 2019 Kia Stinger GT daha önce de çıkmıştı, hem de grisi de vardı. Şöyle ayırdık. 70 S1, evet arkadaşlar, Space Jam dekalli güzel bir pickup ve bir tane çıkıyor herhalde. New Laser Space serisinden. Evet, Space dekal lisanslı. Bence güzel bir model. Devastator diye bir fantastik model. Şöyle ayırdık. Evet, kutunun sonuna doğru geliyoruz.
Impo Video diye bir nasıl diyeyim, egzotik serisinden bir aracı. Fantastik ama hani ne bileyim ilgi çekici mi? Fena değil. 21 Ford Bronco mavisi vardı daha önceden. Bu rengi de fena değil. Güzel şöyle lisanslı bir model arkadaşlar, onu da belirteyim. 2017 Camaro CL1, ZL1 daha doğrusu. Lisanslı model. Şöyle ayırdık. Pink Menace diye bir fantastik model, geç. Mad Manga, bu da fantastik model arkadaşlar. Bunu da şöyle geçtik. Rolling Express, Raging Express Metro serisinden çıkmıştı. Evet. 78 Dodge Red Express Truck TH arkadaşlar, şöyle yansıma yapmıyorsa ışık şuradan, evet, gri amblemimiz var. TH'ımız. Gönül isterdi ki STH çıksın. 87 bıyık Regal GNX, güzel bir model. Evet, GM lisanslı. Ve son aracımız da neymiş? Pixel Shaker.
Arkadaşlar 72'lik M kutusunu hep beraber açtık. İçinden modellerimizi çıkardık, tanıttık. Buraya ben dizdim. Yaklaşık kurtarma serisinde regular'dan sayarsak, ki bana göre regular zaten, 42 tane falan regular modelimiz, 30 taneye yakında fantastik modelimiz çıktı. Bunların arasında güzel olan, yani bayağı bu kutuya has olanlar var. Takip edin derim. Liberty Work Lamborghini, Liberty Work, Nissan GT-R, Nissan Leaf, Honda Civic, Porsche Taycan, Mercedes 300 SL, güzel modeller, Toyota Land Cruise, Tesla Cybertruck. Bunları takip edin, bulmaya çalışın derim arkadaşlar. Ben de sizlere videoyu buraya kadar izleyip beni sabırla dinleyen, sabırla merak eden arkadaşlara güzel bir hediye vermek istiyorum. Buradan bir tane Lamborghini Huracan ve buradan da bir Tesla Cybertruck'tan yorumlar kısmına hashtag, yani bizi etiketleyerek Diecast Diorama Türkiye şeklinde yazan arkadaşlar arasından yapacağımız çekilişte bu iki modeli bir arkadaşa hediye ediyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar söylüyorum, hani bize destek olmak istiyorsanız kanala abone olun, videoları beğenin, yorumlara yorum yapabilirsiniz. Bu iki modeli de kazanma şansınız oldukça yüksek.
Yorumlar kısmına hashtag diecast diorama Türkiye yazdığınızda şansınız, katılma şansınız olacak. Şimdiden bize çok teşekkür ediyorum. Her katılımcının bir yorum yapma hakkı var. Onu da unutmayalım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar.